Ne oluyor ya? Ladies and gentlemen, Robert De Niro.
Ulan mutluluğumu çaldın, hayallerimi çaldın be.
Ben mi? Ne zaman ya? Ya kardeşim manyak mısın? Nesin sen? Niye durup dururken benim kapıma dayanıyorsun? Yorgan gitti, kavga bitti.
Yok. Biraz daha takılacağım buralarda.
Niye? Ne istiyorsun benden ya?
Çok temiz döveceğim seni. Öyle karar verdim.
Ne?
Ya Makbule'nin 1 kilometre kare yakınına gitme ya da seni çok temiz döveceğim.
İşte Allah'ım ya Rabbim manyak mısın? Nesin ya? Kız benle flört ediyor anlamıyor musun? Almışsın eline bir teneke peyniri görgüsüz. Ayıp denen bir şey var. Almışsın gelmişsin. Senin aile düzeninle oranın aile düzeni birbirine uymaz. Ayrıca 3 çocuğun var. Olmaz ki.
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum şekerim. Yürümez, mantıksız, uzun süreli olmaz. Davul bile dengi dengine öyle düşün.
O zaman ben şöyle yapayım bak.
Bence sen hayallerini al git başka bir kapıya yani.
Yok. Ben senin derini yüzüp mont yapayım diyorum ha. Nasıl olur?
Öyle mi diyorsun?
Hı hı.
He, bence böyle durumlarda ne yapılıyordu?